Merhaba. Tarihe baktığımızda sanki zalimler hep kazanıyormuş gibi bir hisse kapılırız, değil mi? Peki ya bu durumun ardında bizim göremediğimiz bir tür kozmik adalet mekanizması işliyorsa? İşte bugün tam olarak bu çarpıcı çerçeveyi inceliyoruz. Hadi o hepimizin aklını kurcalayan soruyla başlayalım. Yani dünya neden bu kadar zalimlikle dolu? Adalet tam olarak nerede? Bakıyorsunuz iyi insanlar acı çekiyor, zalimlerse sanki hiç durmadan yükseliyor. Bu nasıl oluyor? Bu sistemin bize sunduğu cevap bildiğimiz dini hikayelere veya mitlere pek benzemiyor. Cevap çok daha yalın, soğuk ve, evet, oldukça çarpıcı. Hadi gelin bu sarsıcı fikrin derinliklerine birlikte inelim. Her şeyin merkezinde aslında tek bir temel kural yatıyor. Bütün bu oyunu yöneten, her şeyi başlatan o kural. Ve bu kural özgür irade yasası. Yani diyor ki iyiliği seçebilmemiz için kötülüğü de seçme şansımız olmalı. Düşünsenize, eğer kötülük yapma seçeneğimiz olmasaydı iyilik yapmak bir seçim olabilir miydi? Hayır, sadece bir zorunluluk olurdu. Sevginin gerçek değeri de işte bu özgür seçimde yatıyor. Ve bu seçimler, bakın nasıl bir sorumluluk zinciri oluşturuyor. Lider bir emir veriyor, bu bir seçim. Komutan bu emre uyuyor, bu da bir seçim ve en sonunda asker tetiği çekiyor, bu da bir başka seçim. Yani zulüm tek bir kişinin değil, bu zincirdeki her bir halkanın ayrı ayrı yaptığı seçimlerin bir sonucu. Peki bu özgür irade bir tiranın elinde nelere yol açıyor? Aslında oldukça tahmin edilebilir bir sona. Kendi yıkımının tohumlarını daha en başında ektiği bir yolculuğa çıkıyor. Bir tiranın hikayesi neredeyse her zaman dört aşamalıdır. Önce korkuyla yükselir, sonra bu güç onu içten içe kemirmeye başlar. Paranoya, güvensizlik, yalnızlık. İçerideki bu çürüme kaçınılmaz olarak dışarıdaki sistemini de, yani ittifaklarını, ekonomisini, her şeyini çökertir. Ve en sonunda ne kalır geriye? Tarihe düşülmüş utanç verici bir not. Yani bütün meselenin kilit noktası tam da burası. Sanıyoruz ki tiran gücünün zirvesinde ama aslında cezası çoktan başlamış oluyor. O uykusuz geceler, en yakınındaki insana bile güvenememek, kurduğu sistemin yavaş yavaş ellerinde çöküşünü izlemek, bütün bu içsel çürüme var ya, işte bu ölümden çok daha önce başlayan bir azap aslında. Şimdi de madalyonun diğer yüzüne, denklemin diğer tarafına bakalım, kurbana. Kurbanın rolü ilk bakışta göründüğünden çok daha farklı. Buradaki satranç benzetmesi gerçekten çok güçlü. Kurban sanki oyunun başında feda edilen güçsüz bir piyon gibi duruyor, değil mi? Ama aslında o, oyunun sonunda tiranın kaderini belirleyen en güçlü taşa, yani vezire dönüşüyor. Onun tanıklığı, tiranın şahını mat eden son hamle oluyor. İşte tüm bunlar bizi hikayenin en can alıcı noktasına getiriyor, tiranın bu dünyadaki hayatının bittiği ve asıl büyük hesaplaşmanın başladığı o ana. Anlatılan şu ki, tiran son nefesini verdiğinde gözlerinin önünde tüm hayatı bir film gibi oynamaya başlıyor. Ama bu sıradan bir film değil. Çok ama çok önemli, korkunç bir farkı var.
Bakın, işin en çarpıcı kısmı da bu. Sadece yaptıklarını izlemiyor, hayır, bizzat yaşıyor, kurbanın yerine geçiyor. O korkuyu, o çaresizliği, o acıyı her bir zerresini iliklerinde hissediyor. Verdiği her emrin sonucunu sanki kendisine yapılıyormuş gibi deneyimliyor. Ve en korkuncu ne biliyor musunuz? Artık sığınabileceği hiçbir bahane, hiçbir ama kalmıyor. Tamamen çıplak bir yüzleşme. İşte bu çerçeveye göre gerçek cehennem ateşi tam olarak bu. Dışarıdan gelen bir ateş değil, insanın kendi vicdanının yaktığı, asla sönmeyen o içsel ateş. Bu büyük yüzleşme anından sonra da yollar ikiye ayrılıyor. Masumların ruhu onurlandırılıp ışığa yükselirken, tiranın ruhu kendi yarattığı karanlığa doğru çekiliyor. Bu karanlık göl olarak tasvir edilen yer, mutlak bir izolasyon durumu aslında. Tiran orada, sebep olduğu acıların ve çığlıkların yankılarıyla sonsuz bir yalnızlığa mahkum kalıyor. Zamanın anlamını yitirdiği bir yer. Biliyorum, bütün bunlar kulağa çok ruhani, hatta belki biraz soyut gelebilir. Ama işin ilginç tarafı ne? Bu modelin somut kanıtlarını aslında tarihin sayfalarında görebiliyoruz. Antik firavunlardan Roma imparatorlarına, oradan modern diktatörlere kadar tarih, yani bir nevi evrenin ahlaki hafızası diyebileceğimiz o kayıtlar bize hep aynı şeyi gösteriyor. Zulüm er ya da geç kendi sonunu hazırlar. Bakın, ektikleri nefreti nasıl bir fırtına olarak biçiyorlar. Yani tarihin bize tekrar tekrar fısıldadığı o basit gerçek şu: zulüm kendi celladını bizzat kendi elleriyle yaratır. Peki bu da bizi son ve belki de en zor soruya getiriyor. Madem adalet kaçınılmaz, o zaman neden bu kadar uzun sürüyor? Neden biz bu süreci beklemek ve acı çekmek zorundayız? Sunulan bakış açısı şöyle. Tiranın kazandığı o güç, o servet, bunlar onun ödülü değil, aksine tuzağı. Ne kadar yükseğe çıkarsa düşüşü o kadar sert ve yıkıcı olur. İnşa ettiği her yeni saray aslında kendi hapishanesinin duvarlarına eklediği bir tuğladan başka bir şey değil. Ve bütün bu çerçeve bizi tek bir sarsılmaz ilkeye geri getiriyor. Adalet belki gecikir ama asla ve asla şaşmaz. Bu, adalet kavramına dair gerçekten güçlü ve kışkırtıcı bir model ve hepimizi son bir düşünceyle baş başa bırakıyor. Eğer her ruh kendi yaptıklarından oluşan bir aynada kendisiyle yüzleşecekse, acaba bizim hayat filmimiz o hakikat aynasında neleri yansıtacak?